Merhaba arkadaşlar, ben Richie, bu da babam Richards.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere bu bitki olarak ben bunu yok etmeye çalışacağım. on beş on altı tane kalmıştı değil mi babacığım?
Evet, doğru.
Bu elimdeki tırpanla şöyle yaptığımda kalkan olacak arkadaşlar.
Aslında tırpan biliyorsun böyle kavisli biraz, biliyorsun değil mi?
Evet, böyle böyle yaptığımda.
Ucunda sanki kavisli bir şey varmış gibi hayal ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Sonra böyle yaptığımda dediğim gibi kalkan yapıyoruz. Böyle yaptığımda kılıç.
Evet.
Evet. Hemen geçelim o zaman buraya. Saldırı başlasın.
Ama çok sağlam tutman lazım elindekini.
Tamam.
Bakalım kaç dakikada yapacaksın. Ben diyorum ki challenge'ımız bu. Ben diyorum ki beş dakikada.
Evet. Özür dilerim arkadaşlar. Şunu söylemeyi unuttuk. Lütfen kanalımıza abone olun ve video like atarsanız bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. O yüzden video like atın, kanala abone olun. Lütfen lütfen çok istiyoruz bunlara.
Tamamdır. Teşekkürler.
Tamam. Sonra geçelim buraya.
Ben diyorum ki Görkem bunu üç dakikada yok eder. beş diyordum da üçe düşürdüm. Sen diyorsun kaç dakikada yaparsın?
Tamam o zaman. E şunu da unuttuk yanlışlıkla. Babacığım bu videoya kaç like gelsin?
Hmm. Hadi iki yüz olsun.
Ben on bin like diyorum.
Wow, bu ne? Çok çılgınsın. Tamam, bunu nerede <laughs> yayınlayalım?
YouTube'da yayınlıyorum o zaman.
Tamamdır. Teşekkürler.
Arkadaşlar bunu izlemek istiyorsanız YouTube'da abone olun. Kanalımıza abone, video like atın.
Tamam.
Ve video size hemen gelir.
Tamam.
Arkadaşlar. Tamam. Yine devam ediyorum.
Birinci dakikada oldu.
Kaç tane kalmış bakalım. Birazcık mola verelim. Ben biraz yoruldum. Sayalım bakalım.
Evet arkadaşlar, ben e, fikrimi değiştirdim. Görkem on dakikada yapacak bunu. dört dakikada yapmış ikisini. O yüzden işimiz çok zor. Daha güçlü vurmalı bence. Kolları sonra acıyacak ama Görkem, kolların acıyacak sonra ama.
Biliyorum ama
Sen buna razı mısın?
razıyım. Arkadaşlar bu videoyu like atarsanız ben güçleniyorum ve belki bunu yenebilirim arkadaşlar. O yüzden çok çok istiyoruz like'larınızı.
Aslında bitkiye biz zarar veriyoruz, bu biliyorsun değil mi?
Biliyoruz ama ne yapalım, ama her yer çöp yani. Birazcık da temizlensin değil mi?
Evet.
O yüzden temizlenmesi için ne yapalım?
Yani çimleri biçiyorlar ya, öyle zaten çim büyümüş büyümüş, bir de pis ot.
Tamam, kılıcımı çıkartıyorum o zaman.
Evet, savaşçımız tekrar dinleniyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kalmış.
Wow. Hızlanmışsın.
Yok.
Gittikçe hızlanıyorsun. Bak ben artık karşındayım Görkem.
Arkadaşlar video like attığınız için ben çok daha güçleniyorum. Bunu da yeneceğim arkadaşlar.
Ha. İddialısın.
<laughs> Oo, dikkatli ol.
Nasıl? Bir tane kaldı. Bunu yok edersem bunların işi bitti.
Evet, kral.
Reislerini de yani krallarını da öldüreceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyeceğiz ve bitecek arkadaşlar.
Oo, kralları çok sağlam çıktı. Bakalım kaç dakikada öldürebileceksin. Öldü mü?
Öldü.
Wow. Sadece otuz saniye dayanabildi ya. Süper. Ama
Arkadaşlar ta o reisleri bunun kralı.
arkadaşlar olamaz. Arkadan çıkıyor. Kralları meğersem arkadaymış. Hayır. Son anlık. Arkadaşlar kılıcın önünden kurtuldum. Görkem çıldırmış olmalısın.
Vay be. Şimdiden koparttım onu. Öldürdüm.
Daha ölmemişler. Arkadaymış bak. Sarı olan. Gördün mü?
Ne?
Arkadaki sarı olanmış kralları.
Bu.
Şu şu şu.
Bu.
Aynı otta, aynı otta.
Aha.
Aynı otta. Aynı otta.
Bu kopmadı.
Hayır. Aynı otta sarı var.
Hangisi ya?
En arkasında kralları.
En arkasında. Şu.
Hayır. Aynı otta, aynı. Otlara bak.
Tamam tamam. Aa, ceviz de buldum.
En arkasına bak otların. Ha o.
Ha. Ben de onu yok etmek için gördüm.
İşte oymuş kralları. Elini, diğer elini düzgün tut. Daha sert olmuyor. Tırpana geç.
Tamam.
Sağlam tut tırpanı. Eline acıtma. Eline dikkat et. Sağlık önemli. Hadi artık.
Yap. Yapabilirsin dostum. Aa, kırptın hadi. <laughs> İşte bu. Evet, ne söylüyorsun? Sevinmek yok mu?
Evet arkadaşlar, çok güzel çalıştı. Biraz biraz yendik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.